Bir gün bir baba çocuğuna şöyle demiş. Bak oğlum, bu dünyada kalbini kırdığın her insan için şu tahtaya bir çivi çakacaksın. Ve çocuk öyle yapmış. Bu dünyada kalbini kırdığı her insan için bu tahtaya bir çivi çakmış. Ve bakmış ki çivi çakılacak bir yer kalmadı. Sonra babası ona dedi ki, git ve kalbini kırdığın insanlardan özür dile, kendini affettir. Ve kendini affettirdiğin her insan için buradan tekrar bir çivi sök ve at. Bakmış ki tahtada hiçbir çivi kalmamış. Sonra babası o tahtayı aldı ve şöyle gösterdi oğluna. Bak, ne kadar kendini affettirirsen affettir, işte bu tahtada söktüğün çivilerin her zaman izi kalacaktır. İşte kırdığın kalplerin her zaman izi kalacaktır. Onun için bu dünyada hiç kimsenin kalbini kırmayın.